Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun hepinize. Kova burçları için de öyle. Kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak sevgili kovalar. E, hane içinde bir şeye bayağı bir e, sıkıntı yapmışsınız. Bu kendinizle ilgili de olabilir. Aile içinde birinin bir sorunu da olabilir veya aileyi ilgilendiren bir konu. Bir sıkıntı yapılmış. Bayağı şey bir sıkıntı. Bu birazcık böyle birinin bir sağlık konusu olabilir. Bir sağlık konusunda e, sorun yaşayan birinin bir e, bu konuda hani biraz daha e, şey olabilir, söyleyin. E, nasıl söyleyeyim? Daha böyle ciddi hani ya da işte bir e, sağlık sorunu vardır. Bu biraz ilerleme kat edebilir ya da bir takım sorunlar yaşayabilir. Sağlıkla ilgili birazcık böyle bir sıkıntı var. Onu söyleyebilirim. E, bu e, yani bir yakınınızdır, hanenize gelecek bir haber de olabilir. Evin içinde bir şeye sıkıntı var, onu söyleyebilirim. E, şimdi bazı kova burçları için de şunu söyleyeceğim. E, ilişkinizde ya da evliliğinizde sorun varsa e, burada e, var gibi görünüyor. Çünkü sorunu olan arkadaşlar için e, karşılıklı e, bir çift var ve burada bir sorun var. Bir türlü giderilemeyen ya da e, nasıl söyleyeyim, bir, bir türlü birbirini anlamayan zıt e, kişilikler olabilir bunlar. İşte evlisinizdir, karı koca olarak böyle siz farklısınızdır, eşiniz farklıdır. Böyle zıt, zıt kutuplar ama burada bir hani bir türlü hani yıldızı barışmıyor derler ya, bu ilişkide bu var. Belki evli değilsiniz, hayatınızda biri var ama bir türlü yıldızlar barışmıyormuş gibi. Farklı e, görüşlerde olabilirsiniz, farklı e, kafa yapısına sahip olabilirsiniz. Burada biraz hani böyle bir yakınlaşma olmuş gibi ya da bir şeyler sizi biraz e, yaklaştırmış gibi olabilir ama e, yine de aranızda mesafe var, onu söyleyebilirim. Ya da küssünüz, dargınsınız, biraz böyle yaklaşacak gibi olabilirsiniz ya da tekrar barışabilirsiniz eğer küsseniz. E, ama e, tekrar e, bir şeyler kötü gidebilir. Yani bu düz, düzensiz, yani bir iyi bir kötü ilişkisi olan arkadaşlar için geçerli. Onu söyleyeyim. Çünkü burada hep mesafe varmış sanki bu ilişkide. E, belki de araya üçüncü kişiler giriyor da olabilir. Bu da e, mümkün. E, bir affetmek durumu da olabilir. Ama hayatınızda bir şeyleri tamamen yıkıyorsunuz sevgili kovalar. Yani uzun süre oturduğunuz yerden ayrılmak, evinizden taşınmak, uzun süre çalıştığınız iş yerinden ayrılmak, bir işinizde bir düzen bozmak. Yani bir şeyler yıkılacak ama yenisi için bu. Yani ya da yıkıldığı zaman yeni bir şeyler oluşacak hayatınızda. Belki bazılarınız için boşanma olabilir ya da uzun zamandan beri bekar olanlar evlenmeye karar verebilir. Bu da yeni bir başlangıç olabilir.
Bu arada şöyle konular da var hayatınızda. Yani bir takım parasal anlamda konular var ama şöyle buradaki e, para biraz da böyle hani e, çalışarak aldığınız bir para değil ya da elinize geçen bir para değil. Bir tazminat, bir nafaka, bir miras olayı olabilir. Belki e, emeklilik durumunuz olabilir. E, toplu bir para geçecek elinize. Onu söyleyebilirim sevgili kovalar. Sağlıkla ilgili biraz dikkat etmeniz lazım. Hani böyle e, e, üreme organları ile ilgili bir durum olabilir. Yarım kalmış ne var hayatınızda ya? Yarım kalmış ilişki, yarım kalmış bir şeyler var. Yani bir türlü tamamlanamamış ya da bir ayrılma. E, bu illaki bir kadın erkekten bahsetmiyorum. Bir yakınınız, arkadaşınız olur. Bir kopma ama konuşmadan kopulmuş ya da söyleyecek şeyleri varmış aslında bunların ama yarım kalmış bu kişinin. Bunların derken sizinle ilgili bir durum. Karşınızda böyle biri var. Bu başka bir konu ama onu söyleyeyim. Bazı aydınlanmalar yaşıyorsunuz. Gerçekten çok değişeceksiniz sevgili kovalar. Çünkü e, yıkımlar yaşayacaksınız hayatınızda. Bu illaki kötü bir şey değil. Bir şeylerin bitmesi, sonlanması. E, yani ben bunu şimdiye kadar böyle biliyordum, bak böyle değilmiş deyip e, bir şeyler bitecek hayatınızda. Bir şey, bir defterler kapanıyor. E, sanki böyle ama şey değil. E, bir konuyla ilgili de değil bu hayatınızda. Bir şeyler bitiyor ve yeni bir sayfa açılmak üzere bitiyor. Yani e, eğer böyle işle ilgili sorununuz varsa, e, iş arayışındaysanız, e, bu yani mutsuzsanız bu konuda e, işle ilgili bir başarı elde edeceksiniz. Yani kapanmış her kapı ya da bitmiş her şey yeni bir şeyin başlangıcı olacak hayatınızda. Evet, biraz uğraşacaksınız belki. Bazı yıkımlar yaşayabilirsiniz. Onu söylüyorum ama e, bu yeni bir başlangıç getirecek hayatınızda. Biraz çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili konular gündeminizde olabilir. Yani çocuklarınızın yaşadığı bir sıkıntı, çocuklarınızla ilgili işte atıyorum çocuğunuz var, evli, evliliğiyle ilgili bir sıkıntı olabilir. İşte e, sanki böyle çocuklarla ilgili e, bir sıkıntı olabilir. Onu söyleyebilirim.
Evet, burada e, bu hane içindeki bu sıkıntılı durum, sıkıntılı bir haber. Ee, dediğim gibi biraz sanki böyle bir sağlık sorunu ya da birinin sağlığıyla ilgili sağlık sorunu olan birinin birazcık daha böyle e, bir şey e, negatife dönmesi, yani kötü bir şey anlamında söylemiyorum da hani böyle iyi gidiyordur bir an böyle biraz kötüleşebilir ya da bir şey atlatılma durumu olabilir. Yani bir sıkıntılı bir haber var burada e, duyacağınız. Bir kadın e, sanki bu bir kadın olabilir ya da bir kadın size bu haberi verebilir. Belki e, yani dışarıdan gelen bir haberse bu. Araba kullanıyorsunuz, arabanız varsa trafikte dikkat edin. Yani e, biraz sanki böyle bir de şu, şu e, dönemde sanki sizde böyle bir gerginlik olabilir. Hani böyle bir e, naifsinizdir, anlayışlı davranıyorsunuzdur. Ama bu dönem biraz böyle agresifleşebilirsiniz. Biraz daha savaşçı, biraz daha hırslı olabilirsiniz sevgili kovalar. Yani e, haksızlığa uğradım, ne yapabilirim? Yani bir e, arayış içinde de olabilirsiniz sevgili kovalar. Parasal anlamda sömürülüyor olabilirsiniz. Buna dikkat edin. E, kova kadını ya da erkeği olun. E, sevdiğiniz bir insan bunu yapıyordur. Aile bireylerinden biri yapıyordur. Birisi devamlı böyle parasal anlamda böyle bir e, çekiyor sanki. Böyle işte şu, şunu ver, bunu ver, ihtiyacım var falan. Ya da borç verdiyseniz borç alacak konularında birazcık sorunlar olabilir. Yani burada birazcık e, para ile ilgili sıkıntı var. Ama demin de söyledim, size toplu bir para gelecek sevgili kovalar. Beklediğiniz bir para varsa bununla ilgili güzel gelişmeler var. O yüzden e, güzel yani. E, bir tarafta da hani belki bir toplu bir para elde edeceksiniz, sahip olacaksınız. Bunu birisi Aa, bana bu kadar borç verir misin? Ay, bana biraz yardım et diyebilir. Belki oradan verdiğiniz bir şey size geri dönmeyebilir. Veya kendiniz böyle paranız varsa birileri sizden bunu talep edebilir. Yakınlarınız, en samimi gördüğünüz arkadaşınız. Buralarda birazcık şey olabilir ya. Hani böyle bu paranın geç gelmesi, ödenmemesi ya da böyle aa bu beni devamlı sömürüyor ya, bu söyledikleri de doğru değilmiş. Küçük küçük böyle paralar talep ediyor veya bir hırsızlık durumu olabilir. Parasal anlamda evet çok güzel bir rahatlama var. Beklediğiniz büyük bir para gelebilir, elinize geçebilir. Miras, tazminat, nafaka, yani e, atıyorum bir insanın aldığı bir maaş kadar değil. Büyük bir para ama sonra belki ondan dolayı ya da öyle bir şey gelmese de elinizden böyle e, bir para kayıpları var. Yani sömürülüyor olabilirsiniz. Onu söyleyeyim, söyleyebilirim size sevgili kovalar. Dilerim güzel bir hafta olsun. Güzel haftalar olsun. <laughs> Tekrar söylüyorum.
E, İnşallah kötü olan şeyler e, hayatınızda olmasın. Güzellikler sizin olsun. Hoşça kalın.